Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, saygılar. Bugün çok pratik, çok şık, çok havalı bir ikram tarifi vereceğiz. Elmalı tart. Önce malzeme listesine bir göz atalım. 1 adet yumurta, 2 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1,5-2 su bardağı un, 1 paket vanilya için 4 adet elma, 1 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı toz şeker, 1 çorba kaşığı tarçın. Elmalı tartın yapımına hamuru yoğurarak başlıyoruz. 2 çorba kaşığı tereyağımız var demiştik. Bunun yumuşak olması tercih sebebidir. Kolay yoğurmak açısından. Bunu derin bir kaba aktarıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı pudra şekerini ilave ediyoruz. Ardından bir adet yumurtamız vardı. Bunu kırıyoruz. Ve parmak uçlarıyla bütün malzeme birbirine girene kadar yediriyoruz. Tereyağı, un ve yumurtayı pürüzsüz bir hal alana kadar iyice karıştırdık. Şimdi bir paket vanilyamız var. Önce onu ilave edelim. Arkasından 1,5-2 su bardağı un dedik malzeme listesinde. Azar azar ekleyerek yoğurmaya devam edelim. 2 su bardağına yakın unu ilave ederek böyle bir hamur elde ettik. Bakın çok güzel, pürüzsüz. Şimdi bunu açacağız. Şimdi elde ettiğimiz hamuru tart kalıbı büyüklüğünde açacağız. Yani tart kalıbının kenarlarına çıkacak büyüklükte diyelim. Şimdi diyeceksiniz ki bunu dinlendirmiyor musunuz Banu Hanım diyeceksiniz. Bunu kalıbın içinde dinlendireceğiz. Evet, hamurumuzu arzu ettiğimiz büyüklükte açtık. Şimdi tart kalıbını bu kadar miktar kadar bir tereyağı koyuyoruz ve iyice yağlıyoruz. Evet, kalıbımızı çok güzel yağladık, kenarları dahil olmak üzere. Şimdi hamurumuzu yerleştiriyoruz. Bunu da yerleştirmenin kolay yolu hepimiz biliriz. Merdaneyi sararak alıyoruz. Kalıbımızı önümüze çekiyoruz. Bu şekilde aktarıyoruz. Bundan sonra kalıbın şekline göre yerleştiriyoruz.
Kalıba çok güzel yerleştirdik ama diyeceksiniz ki kenarlardan artan hamurlar var. Kafesli bir tart olmadığı için bunu yeniden açacağız incecik ve dibine tekrar yerleştireceğiz. Evet, parçamızı da açtık. Bunu da yerleştirdik. Hem altının tok olması açısından da faydalı olacak. Bastırıyoruz. Şimdi kabarmaması için çatalla delikler açacağız. Bu şekilde. Evet, şimdi bunu buzdolabına yerleştireceğiz. Yarım saat dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlenirken biz de üst malzemeyi hazırlayalım. Öncelikle elmalarımızı soyalım. 4 adet elmamız var. Elmamızın özelliği sert dokulu olması. Zaten bunu not olarak da belirttik. İncecik soyuyoruz. Şimdi ortadan kesiyoruz elmaları. Çekirdek yatağını çıkartıyoruz bıçağın ucuyla. Evet, şimdi incecik dilimleyeceğiz. Evet, süre doldu. Yarım saat doldu. Elmalarımızı da doğradık bu arada. Gördüğünüz gibi sertleşmiş bir hamur. Şimdi dilimlediğimiz elmaları sıkı sıkı, hatta iki kat olacak şekilde, çünkü gördüğünüz gibi yüksek kenarlı bir tart kalıbı, sıkı sıkı diziyoruz. Elmalarımızı kat sıraladık. Şimdi 2 çorba kaşığı toz şeker vardı. 1 çorba kaşığı tarçın var. Bunu karıştırıyoruz. Ve elmaların üzerine serpiyoruz. Biliyorsunuz tarçın elmaya çok güzel yakışan bir baharat. Elma deyince akla gelen ilk baharat da tarçın zaten. Tarçın ve şekerimizi serptikten sonra üzerine bu şekilde tereyağı bırakıyoruz. Ayrıca şunu da söyleyeyim, bu belirttiğimiz tarçın ve toz şeker çok gibi görünebilir ama bu miktar elma için tam karar. Böyle nokta nokta tereyağları bırakıyoruz.
Şimdi tartımızı önceden ısıtmış olduğumuz 190 derece fırına veriyoruz. Elmalar yumuşayana kadar pişiriyoruz. Tartımızı pişirdik, fırından çıkardık. Biraz sıcak ama servis tabağına aktarmaya çalışalım. Aslında çok güzel, bakın çok güzel yağladığımız için şöyle yaparsak sanıyorum daha iyi bir şekilde çıkacak. Evet. Bu şekilde dilimleyip yiyeceğiz ama biraz daha soğumasını tavsiye ediyorum. Elmalı tartımız pişti. Çok lezzetli oldu. Şimdi biraz ılısın. Dilimleyeceğiz ve servise sunacağız. Çok kolay, lezzetli, şık, gösterişli bir ikram. Deneyin, memnun kalacaksınız. Hoşça kalın.